Miran yok.
Ne oluyor burada?
Yaptığın ne erkekliğe ne de racona sığar.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Hacer'in bitmek bilmeyen öfkesi etrafındaki herkese zarar vermeye devam edecek, en çok da Tarık'a. Tarık'ı yalanlarla kandıran Hacer istediğini yaptırmaya devam edecek. Baran'a ve Dilan'a oynadıkları son oyunda amaçlarına çok yaklaşmış olsalar da asla başaramayacaklar. Baran her zaman onlardan bir adım ileride olacak. Şimdiye kadar yaşadıkları bütün zorlukların üstesinden gelmeyi başaran Dilan ve Baran bunun da üstesinden gelecektir. Tarık da en kısa zamanda annesinin kendisini yanlış yönlendirdiğini ve parmağında oynattığını anlayacak ve aklı başına gelecektir. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kan Çiçekleri dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.